Bırak her şeyi git beni sevme yalandan Gemi kalktı limandan Dönemem ben o yoldan Senden vazgeçtim çoktan Bırak her şeyi git beni sevme yalandan Gemi kalktı limandan Dönemem ben o yoldan Senden vazgeçtim çoktan oh, oh, oh. Vazgeçtim çoktan Vazgeçtim çoktan Saldı çocuk gibi inandım Göremez gözüm her taraf karanlık Oturmuşum elimde resmin yine gördüm Gözlerim yaşardı Bana ne olur yardım et be tanrım. Deli gönlüm o gözlerinde kaldı Dönemem geri çok zaman daraldı Kurtar beni artık Bırak her şeyi git beni sevme yalandan Gemi kalktı limandan Dönemem ben o Yeme yalandan Yemi kalktı limandan Dönemem ben o yoldan Senden vazgeçtim çoktan oh, Vazgeçtim çoktan Vazgeçtim çoktan